Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Supreme Duelist Stickman oynuyoruz. Bir çöp adam oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu zaten bilenleriniz vardır. Bilmeyenleriniz bu oyunu indirip oynayabilir. Güzel bir oyun, ben seviyorum savaş oyunu. Arkadaşlar bu arada direkt hızlıca konuyu anlatayım. Videoya geçelim. Yaklaşık ana kanal ve yan kanala 5 gündür video gelmiyor. Çünkü abi ben yani ablamın nişanı için ben şehir dışına çıktım. Sırada birazcık tatil verdim. Orası böyle çok sesli falan yani video çekemezdim, olmazdı. O yüzden ara verdim. Bu arada Granny 5 çıkmış. Onun haberini aldım. Granny 5 yan kanala açacağım. Ana kanala daha indiremedim. Yan kanala da Granny 5 açacağız. Burada o yüzden bunu atıyorum. Normalde bu videoyu da yan kanala atabilirdim ama burada yan kanalda Granny 5 oynayacağız. Şimdi abi burada 3-4 player'lı mod gelmiş oyuna. Oyun biraz yenileşmiş. Şu görseli kapatalım. Şimdi biz Iron Man yapmıştık karakterimizin son. Şimdi abi random açalım. Rakibe de bir random. 4 kişi olacağız. Normalde oynayalım. Güzel. Bu ne? Ha yok. Tamam. Başlayalım abi. Düz olur inşallah. Şöyle bir turumuzu atalım. Sonra ne yapıyorsak yaparız. Başlayalım. Biz bunu aynı takım olabiliyoruz mu? Deneyelim. Çünkü iki kişi aynı takımda oluyor. Ve oyunda birazcık reklam var. Ha ben bununla aynı takımdayım. Vuramıyorum buna. Aa, bu arada ben normal bu oyunda yere düşünce direkt görüyorsunuz ama ben bunu ayarlardan kapattım. Canınız gidiyor sadece. Ben bununla aynı takımdayım. Baba siz birbirinizi yiyin. Ah, ah, dokunma lan. Ah. Abi dokun. Yes. Şimdi bu da puan aldı mı? Bak biz aynı takımdayız bunlara karşı. Birazdan da botlar aynı takımda olur. Ben tek olurum. Granny 5 oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Ben bunu oynamayı cesaret edemiyorum ama isterseniz bir videomda Granny 5, pardon Granny 5 demişim. Herhangi bir Granny'de Extreme deneyebiliriz. Şakasız Extreme deneyebiliriz. Bak ben kaptanım kalkanı vardı Iron Man olmama rağmen. Granny, sizce Granny'de Extreme deneyelim mi? Bitirme sözü veremem. Çok korkacağım bir de büyük ihtimal. Ama deneriz yani, bitirmeye çalışabiliriz, çalışırız. Denememi isteyenler yorumlara yazsın. Granny 5'te de olabilir. Herhangi bir Granny oyunu. Onu da yazarsanız sevinirim. Ova bu arada vuracağız. Allah. Karıştı ortalık.
Ama şöyle bir çöktüm. 3-0 oldu. Bence böyle sarmıyor abi. 5'e kadar gitsin. Sonra botlar aynı takımda olsun. Ben böyle bununla olmak istemem. Çok kolay yeniyorsun. Hop tuttum. Şu kartı çok seviyorum ya. Oyunda çok fazla ekipman var bu arada. Şu kart gibisi yok ama. Dam. Dam ne alaka lan? Allah. Abi gramcılık kal. Yes, yer değiştirdik. Tamam, geçmiş olsun. Basit de. 4-0. 5'te çıkacağım. Biz 5 oyuncularımızda. Allah. Bunu da çok güzel ha. Lan gel artık. Allah, son anda yaptım. Son anda elektriği ver. Bu arada öldü öldü öldü. Adamlar mı kazandı? Ya. Güzel bir şey verdi. Şu eldivenleri seviyorum da. Abi zıpla işte artık ya. Dur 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 dur. Bırakma. Uf uf. Kendimi karıştırdım. At şuna yumruk. Of, yere yatırdım. Allah. Abi adamlar güçlendi lan bir anda. Son tur olunca hemen gaza geldiler. Gel gel. Gel. Bir canın kaldı, ne yapacaksın? Abi, sarmıyor. Easy görüyorsunuz. O yüzden biz hemen ne yapalım? Git. Tamam, ben tekim hadi. Gel. Ben karakterimi ayrıma yaptım. Ayrıma seviyorum çünkü. Şimdi yeşiller aynı takımda, pembeyle biz tekiz. İlla birileri aynı takımda olacak. Öyle bir sıkıntı var. Allah. Ya. Şu ahtapot güzel ya. Şu ahtapot haritası. Uf. Ha, görünmez oluyor. Çocukta da şey var. Ne diyorlar buna ya? Hançer mi? Ya abi. İşte ismini unuttum. Bir şey diyorlar da. Ah be, o ona değseydi. Savaşıyoruz. Dur be, durdurdum. Sahnelere bakalım. Adam arkalayacak. Ya heyecandan vuramadım. Gel. Abi 2 vs 1 açacağım. Of. <clears throat> Bitti bitti bitti. Lan sık. Allah. Ha, ben kesin öldüm. Kesin yeşiller puan aldı. Ah, ah, gram canı kalmış. Lan, yes be. Yes be. Aha. Uf uf. Bu silah çekiş de çok güzel. Her şey de güzel. Bu yeşildeki de çok güzel bu. Tabanca kötü ama. Tabancayı ben çok sevmiyorum. Ben böyle silahları seviyorum ya. Tabanca falan.
Sen bittin. Bu geberdi. Gene aldım ya. Normalde oynadığımız için büyük ihtimal. Bunun ardında deneriz belki bir sonraki videoda. Bunun ikincisini çekersem tabii. Uf. Hadi be. O nasıl çökmedi ona? Çok güzel vurdum. 2 vs 1 atıyorum gene. Klasik. Çok güzel vurdum bu arada. Tamam. Malum bölgesi. Anladınız siz olayı, çaktırmayın. Allah. Abi ya gel işte. 2 vs 1 atıyorum da öleceğiniz işte, kolaysınız. Botsunuz hepiniz zaten. Of. Ah, arkasına geçtim. Abi yapma. Allah. Uf, son anda kaçtım. Dikkat. Uf, son anda kaçtım. Uf, son anda kaçıyorum. Tamam, şu okçuyu kesin öldüreceğiz. Abi iki kişi olmaları sıkıntı ya. Uy! Okçu ölecek dedim. Sen de öleceksin. Tek başıma aldım ikisini de. 3-0. Bu kar ne? Uf uf. Güzelmiş ya. Gel gel, sen bana mı yedin? Bir şey. Hop. Uf. Gel gel. Sen galiba kaşındın birazcık daha. Ya. Ya. Abi sarmıyor ya. Sarmıyor beni. Sizi sarıyor mu? Ya, hani hiç puan alamıyor onlar. Hep ben puan alıyorum şimdi. Allah. Bak şu kaplumbağa güçlü. Kullanmayı bilsek keşke. Bu silah da güçlü. İlk defa puan alacaklar. Kesin yeşiller alacak da neyse. Pembe. Pembe ya da yeşil fark etmiyor bana abi. Ben yüksek puan aldım. Dövüşü izleyeceğim sadece. Arkadaşlar kusura bakmayın ama videoyu ta 11'e 11 geçe devam ediyor yani videomuz. Bu saatte başlamadım. 11'e 3 geçe falan başlayalım desek. Yani geç saatte video çektiğim için edit yapamayacağım. 3 çünkü biliyorum söz verdim ama yapacak bir şey yok. Edit çok uzun sürüyor abi. Öyle böyle değil yani. Siz de yapsınız, siz de anlarsınız. Bir de benim gibi yapanlar biliyordur ne kadar zor olduğunu.
Yani of, çok güzel vuracağım. Şu ne? Ok yağmuru. Yani editsiz video açacağım. Söz verdiğim için kusura bakmayın. Ama gene editsiz atmak zorundayım. Yani editsiz söz vermeyeyim artık. Editsiz ben isterim. Müsait olun. Bayağı müsait olduğum zaman editsiz atarım. Ama şu an çok müsait olamıyorum. Normal video atıyorum yani. Ona bile şükrediyorum. Bu arada yine yeşiller kazandı. Dalga geçtik. İnşallah farka gelmezler. Geride dönebilirler comeback atıp. Şöyle şöyle yukarı çık. Şu işi sıkıştırışa pembenin de akıl yok ya. Bunlar kaç kişiler? Gel bana gel. Bana oynuyorlar zaten full. Şu kırmızıyı versene. Sarı da güzel. Kırmızı verir misin? Oba. Pembe de gram akıl yok ya. Allah. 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 Oh. Gel gel, sana intikam alacağım. Bana bir şey yapmadın ama olsun. Öylesine. Tamam, öldü öldü o çocuk öldü. Tamam. Tamam şimdi. Güzel. Bir de son kez şöyle vs atalım. 1 vs 1. Mıknatıs verdi, ilk defa kullanacağım. Oo, şu fener güçlü bu arada. O fener işe bana nedir? Ohoy. Çekişmene gitti. Yatırdım onu da adamı. Bu ne? Aa, tutup çekiyor. Bak bak. Hop. Bu ne abi? Tamam, 1-0. Güzel. Gel abisi. Şunun işte şu özelliği seviyorum. Normalde direkt ölmüştü ama ben dediğim gibi o direkt öldürme özelliği kapattığım için. Ama gene de öldü. Sıkıştırdım ama oraya. Ah. Of. Aa, bu peri şeyi. Bunun isim yeri ışınlanıyor pembeyle. Buna duvar koyalım önüne yeşille. Bu da patlatma. Of. Ah, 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 ah.
Aga normalde vs atacağız da bu gidip abuk subuk şeyde ölüyor. Gölde mi ne? O işte asitler falan ölüyor gidip ya. Haritayı bir dahakine şey yapayım. Bir dahaki oynadığımızda. Şok ver. Bak böyle haritalar mesela. Allah. Adam bu haritada gaza geldi. Gel gel sen kime artistsin ya? Hiçbirini tutturamadım. Lan. Oh. Hop yağmur yağmur yağmur. Of. İkisinde de isabet var. Gel. Bu kadar. Abi 4-0. Tamam ben ikisini aldım. Gel. Oba. Sana korkasın gibi olsun. Oy, çöküşü gördün mü? Çöküşü kes. Baba ke. Tamam. 5-0 ezici bir üstünlük. 10'da bitecek. Bir önce 10 oluruz inşallah. Onda da bitmeyebilir. Sarmadı çünkü. Ya kendi kendimi tuzağa düşürdüm ya. Şunu taşıyayım hiç sevmiyorum. Şaka yaptım. Gel. Bak sende fener var. Sen daha güçlüsün mesela. Adalet mi bu? Gel. Gel gel gel. Ah. Bak bak bak. Aga daha demin ne güzel tatlış tatlış ilerlerken niye reklam veriyorsun? Benim anlamadığım bu ya. Tamam gel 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 sıradaki yaz. 8. Of. Öyle böyle. Neyse arkadaşlar hiç eğlenmiyorum. Videoyu bitireceğim. Kanalıma abone ol, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eğlenmişsiniz umarım. Kanalıma abone ol, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Gel sen gel. Gel bittin sen. Gel lan buraya.